Muhammed 3 dediğimde. 1, 2, 3.
Ben de böyle kayacağım.
Allah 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 Allah.
Burası yetişkinler için mi çocuklar için de o zaman? Sadece çocuklar yok.
Vallahi ama onlar pek yetişkin değil yani.
Hepsi yetişkin onlar.
<laughs> Yetişkin çocuk onlar.
<laughs>
<laughs> Çocuk onlar.
Yetişkin insan.
Neresi burası? Konak Macera Parkı değil mi?
Ne?
Evet. Oo.
O tırmanma duvarına baksana, yüksek ha.
Şuradan bakalım bir. Tırmanalım mı?
Baksana bayağı yüksek tırmanma duvarı.
Ha? Ama bu sağ sola geçiş şu anda dikey tırmanışa müsaade etmiyorlar herhalde. Aslında eğlenceli olabilir.
Aşağıda bir şey var. Silahlarla şatmat bir şey yazıyor. Baksana aşağıda.
Aynen. Gider oynarız o biraz.
Aa bak. Şey var, zıp zıp gibi orada. Hatta benim için.
<laughs>
Kemal Çınar buraya bir gelse.
Allah.
Delirir burada.
Vallahi bayılır. Macera Park diye geçiyor. Aynen. Şeyine, linkini atalım. Gelmek isteyenler gelsin. Ha, tam çocukların eğleneceği bir yer. Aslında yetişkinler de eğlenebilir. Bak şey var.
Aynen.
Basket.
Zipline falan da var.
Yok ondan ne bak basket sahası, basketbol sahası falan var.
Aa, keşke basketbol topumuzu alsaydık.
Hem açık alan.
Ama işte burasını biraz küçükler için yapmışlar. Yetişkinler için yapmamışlar. İşte bunu var. Küçük insan.
Şurada acaba araç bu tarafa nereden geliyor ya? Biz tabii de aşağıdan bıraktık, yürüyerek geldik. İlla ki vardır ya. Burada araç olduğuna göre bunu sormak lazım.
Bak.
Bir daha geldiğimizde çok dik ya.
Acayip.
İnsan yoruluyor yani. Gel. Ne var burada? Herkesin baretleri de var. Sen şu.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok diyorlar.
Şu rengarenk baretleri var hepsinin.
Yukarıda kafeteryası da güzel.
Manzarası çok iyi.
Manzarası güzel yani. Kafeterya güzel dediğimiz.
Gel diyorum.
Hı?
Poyraz Poyraz.
Çıldırdım.
5 TL bende, ben gidiyorum. 5 TL var. Muhammed nerede? Baba.
Burada.
Selamünaleyküm. Ana beni nereye bırakıp gidiyorsun?
Burası boş.
Burası kullanılmıyor demek ki.
Üzdü.
Vallahi. Asıl burayı kullanacaktık ya. Gel buradan yukarı çıkalım. Gel gidelim. Terası da dolaşalım. Şurası.
Alan bu kadar mı o zaman?
Heh.
Alan bu kadar o zaman.
Muhtemelen çok aşırı büyük.
Zipline'ı falan nereden?
Vay, başlangıç noktası ya burası ya diğer tarafı ama şey yok herhalde. Baksana hani kullanılabilecek bir aparat falan yok. Ya çalışanlara söyleyeceğiz ya da kullanılmıyor şu anda. Niye? Mevsim mi değil? Sorarız. Ama bak işte biz küçükken bunların hepsinin güvenliksiz olanını yapıyorduk kendi aramızda. <laughs> Burada şimdi şey, çocuklar emniyetli bir şekilde yapıyor.
Ne? Başımıza ne geliyorsa meraktan geliyor.
Duydun mu? Merak önemli ama. Yani
Gel Yaz, ben parka gidiyorum.
ilk parkuru talimat. Neyse. 120 kilo sınırını geçmiyoruz Allah'tan.
O senin az kalmış yani.
Ama sen 125 kilo falansın değil mi?
Tam sınırda. Hayır, sen sınırdasın. Benim daha var.
Evet. Bak araçla geldiklerine göre biz başka bir yerden geldik.
Arka taraftan demek ki bir yerden dolanacak bir yer var.
Bir yerden aynen buraya çıkılabiliyor. Şöyle yapalım mı? Terasın içinden dolaşalım. Buradan. Heh. Sonra bir ara zaten şey giden olur. Şuradan bir yere çökeriz. Self servis. Ha değilmiş. Kalkanlar falan var. Şuradan dolaşalım bir bakalım. Çökelim burada bir çay kahve içelim. Abi manzara çok iyi ya.
Akşam kaçta kapatıyor acaba? Asıl burası akşam çok güzel olur.
Güneş batarken falan.
He? Yo, güneş batarken, güneş batarken, güneş battıktan sonra bence burası gayet güzel olur.
9'a kadar mı ne açık herhalde? İnternette öğrenmiş, okumuştum.
De şurayı kullandırmıyorlar herhalde. Durun.
Konuşmak lazım.
Hı?
Herhalde zipline başlangıcı burası mı? Buradan başlıyor.
Olabilir. Buradan başlıyorsun. Böyle dolaşa dolaşa diğer yere kadar gidiyor ama şey yok.
Ne diyor? Zip coaster diyor.
Coaster. Sorarız. Bunu yapabilir.
Bence de.
6 yaş diyor. 120 santimden büyük. 40 ila 120 kilo arası. Max bir kişi diyor. Tamam. Aynı at üzerinde aynı anda bir kişi olmalıdır falan. Başlangıcı muhtemelen ya burası ya başlangıcı. Aynen. Buradan böyle tutunuyorsun herhalde. Döne dolaşa döne dolaşa diğer yere geliyor. Buraya zaten araçla gelmek lazım. Aşağıdan yaşlılar yürüyerek gelemez.
Zaten bak girişi gördüm herhalde. Arkadan giriş orada bak.
Ha, gel bakalım oraya doğru gidelim.
Çünkü bak. Orası olabilir. Biz çok dolaştık. Yani oradan gelsek direkt.
Tabii. Tabii. Ya bir de şey. Hadi biz neyse yürüdük de herkes yürüyemez. Millet çoluğunu çocuğunu alacak, arabasını alacak. Yok abi, çıkamazlar. Şurada bir yer isim isim falan varsa. Aa, şurada bak giriş yeri var. Dur.
Oy o kadar yol aşağı ineceğiz şimdi. Ben burada bekleyeyim, sen beni gel buradan alalım. Ben sana konum atayım burada.
Bakalım. Burada girişte ne yazıyor? Bileydik buraya gelirdik ya. Şuradan o kadar eziyetçi.
Evet.
Neyse hadi yokuş aşağı. Boşa atar ineriz de. Çıkış pek keyifli olmadı.
Zipline'de soralım.
Olur soralım. Şeyse. Tamam, kolay gelsin. Farkın adı.
İşte burası daha.
Şey.
Asıl giriş buradan.
Ha aynen. Bak gidelim buraya. Nasıl da poz veriyor.
Şarj yok mu?
Diğer batarya sıkıntılı. Ya kamerayı kapatmadım.
Ya da şarj yok bizde.
Ama bu kadar dolmaması lazım. Bataryada bir sıkıntı var.
Ama yine aşırı uzun değil bu zipline'ın şeyi de.
Yok ya, zipline alanı kısaymış.
Kısa.
Öyle çok şey değil yani, gözüktüğü gibi değil.
Ve zaten de yapılmıyor. Boşu boşuna gelmeyin zipline zip yapacağım diye.
Aynen. Buradan böyle şuraya kadar gözüküyor zaten. Başlangıcı bitişi. Neymiş? Eğim hatası varmış.
Başaramamışlar.
<laughs> Yukarıdan saldıkları ortada asılı kalıyormuş. Şuradan gidelim.
Peki.
Değişiklik olsun. Geldiğimiz yol bu tarafta. Aslında oturacak yerler de varmış oralarda. Güzel oluyor oturması da. Harbiden şey ya. Hani burada yürünür eyvallah da buradan aşağıdan yürüyerek yukarı çıkması yaşlılar için sıkıntı. Ama manzara çok güzel. O ayrı mesele.
Sen çıkarken bayağı bir tırmanıyoruz.
Değil mi?
Hissettiriyor.
Arada böyle şey de koymuşlar. Yürüyüş yolu da yapmışlar.
Bir de şey, yemekler acayip uygun fiyatlı.
Değil mi?
Çok rahat kahvaltıya falan da gelinebilir.
Bir gün geliriz biz de. Ama muhtemelen artık kış geliyor ya.
Kış serin belki kapanır mı bilmiyorum ama bugün bile serin.
Aynen, sezonu kapanmasa bile serin yani. Bak saat kaç şu anda? Akşam yani.
5. 5'e geliyor.
Saat daha 5'e çeyrek var ama bak nasıl serin. Ha, buraya sabahtan geleceksin. Kahvaltını yapacaksın, eğleneceksin. 3-4'teydi mi? 4'ten sonra tamam. Çünkü şey, hadi yazın olsa neyse, yazın otur. Muhtemelen 9'a kadar açık burası.
9 ya da 10.
10 pek sanmıyorum ama sanırsam 9'da olabilir. Buradan böyle gidelim girişe doğru.
Şu an biz yolu kısalttık bayağı.
E tabii canım, biz benim bayağı bir şeydi.
Doğru.
Dolan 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 yorulduk yani. Evet. Göstereceğimiz başka yer var mı burada? Yok herhalde. Gel böyle buradan gidelim. Oradan sonra giriş şurası zaten, oradan aşağı aşağı gideriz.
Orada bir köpüş var duvarın üstünde yatıyor. Pes. 2 tane.
Bakalım. Evet, burası da yukarıda kalıyor zaten. Neyse, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.